Merhaba, kolay gelsin. Bir gelişme var mı acaba?
Sedat'ın ofisine koyduğumuz dinleme cihazını takip ediyoruz. Henüz elimizde işe yarayacak bir bilgi yok. Ama mutlaka açık verecektir. Senin tarafta sorun çıktı mı?
Sorun yok ama dayanmak zor. O pisliklerin işinin bir parçası olmak katlanılmaz.
Biraz daha sabır.
Peki, kolay gelsin size.
Kim diyor?
Müşteri.
Ben geldim diye kapatmasaydın, konuşsaydın.
Yok, zaten bitmişti.
Adamım yakınlarda. Senin dükkana yeni dövüş malzemesi bırakacak bir saate.
Sen niye geldin?
Benim yoruldum. Acıkmıştır diye kahvaltılık getirdim. Çay da var taze.
Zahmet etmeseydin. İşe başlamam lazım hemen. Bir ara atıştırırım.
Kahvaltı yetmiyorsan çay içersin herhalde.
Toz talaş olacak buralar. Hadi sen git.
Baksana sen bana. Yardıma geldim. Anlamadın mı? Çırağın değil miyim? Sen bizim için uğraşırken oturup bekleyemem.
Sağ ol. Ama yalnız kalmam, kafamı toplamam lazım. İş biraz incelikli. Dikkatli olmalıyım. Hadi sen eve git.
Usta, ne dersen de bırakmayacağım ben seni. Sen emri ver, ben de yapayım. Evet, ne yapıyoruz şimdi? Hah, şunlar izin parayı mı?
Sana eve git dedim. Bak, patlamak istemedim ama sinirliyim, gerginim. Sadece yalnız kalıp işime konsantre olmak istiyorum.
Tamam. Kusura bakma. Fırtına.
Usta sen ne yaptın?
Ne yaptığımı ben de bilmiyorum Erdoğan. Mecburdum. Canı yanmasın diye. Ama yine de yaktım. Bu pis suratını keşke ağzından laf almak için değil de dağıtmak için görseydim aşağılık herif.
Oo, erkencisin. Yoksa buralara ısınmaya mı başladın?
Buraya ne zaman ısınırım biliyor musun? Bütün binayı ateşe verdiğimde.
O zaman erken gelmenizi neye borçluyuz?
Dövüşçülerin hakim olacaksın. Senin gibi hepsi pisliğe batmış. Bana sıçratmayacaklar çamurunu. Dün gece yolumu kesti dayak yiyen adamın. Bahisçilerini kaybetmiş.
Duydum. Haşata çevirmişsin adamı. Bir dövüşü de iptal oldu zaten. Tamam, sen merak etme. Buyurun efendim. Hiç merak etmeyin efendim. Her zamanki gibi hasılat elinizde olacak efendim. Her şey konuşulduğu gibi ilerliyor efendim. Tabii efendim. Size rakamları da gönderiyorum efendim. Sağ olun efendim.
Vay canına. Ben de seni bu işin başı sanmıştım. Senin de mi emir aldığın birileri varmış? Hı? Kimmiş o efendin? Merak ettim.
Etme. Fazla merak iyi değildir. Dövüşünü kazanmaya bak sen. Önüne bak, yukarı değil. Sonra boynun tutulur Poyraz.
Sen de laflarına dikkat et. Seninki tutmakla kalmaz. Bakarsın kırılır.
Alo.
Bana rakam değil, isim lazım.
Tamam efendim, merak etmeyin. Ayaklanmışsın.
İçerideki pis havaya tahammülüm kalmadı da gidip ısınayım. Beni girmek istemişsin. Ne diyeceksen de çıkacağım.
Ne diyeceğimi söyleyeceğim. Oğlum sen var ya, müthiş bir dövüşçüsün. Sana tahmin etmediğim paralar kazandırırım. Servet sahibi yaparım seni. Önüne geleni yıkıyorsun. Adımda tek yumrukta devirdin. Burada kalacaksın. Hiçbir yere bırakmam seni.
Sakın ha. Hayal bile etme. Sana para kaybettirdim. Onu ödüyorum. Burada işim bitince giderim. Bunu aklına sok.
Tamam. Bırak! Bırak! Aptalsın lan sen. Ama eninde sonunda yola geleceksin.
Anca rüyanda görürsün.
Göreceğiz.
Şerefsiz.
Poyraz!
Ne işin var senin burada?